Merhaba hanımlar, tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni bir günden hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim. Modelimiz tığ işi ve çok şık, kibar duran bir model. Hemen şöyle yazmamı aldım elime. Model amaçlı herhangi bir yazmayı tercih ettim. Çünkü bu model sadece tek renk yazmalarda daha güzel durduğuna inanıyorum. Ee, şimdi ise hanımlar bakın modele başlamadan önce şöyle elimizle ipimizi bir güzel gerelim. Çünkü bu tür modellerde ipimizi gerdiğimiz zaman daha güzel ve muntazam duruyor. Modelime başlamadan önce hanımlar kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Evet, şimdi model anlatımına başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın bir zincir çekiyorum hanımlar. Hemen elime, dediğim gibi yazmam herhangi bir yazma. Şöyle e, aldım örnek amaçlı anlatım olsun diye yani yapıyorum. Hanımlar herhangi bir tığ battıdan şöyle evet tığımı aldım. Şöyle zincirimi sabitledim. Ardından bakın bir, iki, üç. Bu esnada zincirlerimizi sıkı çekmeye dikkat edelim hanımlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi adet sıkı zincir çekmiş oldum. Şimdi bakın birinci tığ battıma değil hemen bir sonraki tığ battıma batıp bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar yirmi zincir çekeceğim. Şöyle elimle bir düzelteyim. Evet, devam ediyorum kaldığım yerden. Şimdi hanımlar tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi zincir çektim hanımlar. Tekrar bakın birinci tığ battıya değil hemen ikinci tığ battımın dibinden batıyorum ve burada sık iğne ile sabitliyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Zincir sayılarımıza dikkat edelim ve sıklığına da aynı şekilde dikkat edelim hanımlar. Modelimiz çok güzel duracaktır. Bakın birinci ilk tığ battımı atlıyorum. Hemen bir sonrakinin bitiş noktasından batıp bir sık iğne ile sabitliyorum.
Evet. Çimenimiz bu şekilde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane sıkı zincir çekmiş oldum. Devam ediyorum. İlk tığ batma değil, hemen ikincisinin bitiş noktasından batıp burada bir sık iğne ile sabitliyorum. Evet, dediğim gibi alt zeminimiz hep bu şekilde devam edecek. Ee, ben biraz ilerleyeyim. Daha sonra model kurulumunu yapalım. Evet hanımlar, ben modeli biraz ilerlettirdim. Böyle duruşuna bakmayın. Dediğim gibi ütülediğiniz zaman çok güzel bir duruşu var. Şimdi model kurulumuna başlayalım. Yani yazmam tek renk olduğu için her renkle de kombin yapabilirim. Renk uyumu sağlayabilirim. Şimdi bakın, ilkini atlıyorum. Bir sonrakine, bir sonraki yuvanın içinden tığımı batırdım. Hanımlar şöyle bir yakınlaştırayım. Evet, sabitle, sabitliyorum bir sık iğne ile. Ardından pıtırcıklar yapmaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı noktanın dibinden batıyorum ve sabitliyorum. İlk pıtırcığımı oluşturdum. Evet, sayılar yedi. Dilerseniz altı, sekiz de yapabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dibinden battım. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi. Yine dibinden batıp sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Dibinden batıp sabitliyorum. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakalım kaç olmuş. Şöyle üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle bir elimizle düzeltelim hanımlar. Evet, yedi tane ideal. Bir zincir çekiyorum ve burada ipimi kopardım. Ben elimle koparıyorum. Siz tabi makas eşliğinde yapın bu işlemi. Şöyle elimle bir güzel düzelteceğim.
Evet hanımlar, tekrar devam edeceğim. Evet hanımlar, bu defa krem ipimi aldım. Şimdi bakın tekrar araya bir boşluk bırakıyoruz. Hemen bir sonraki yuvaya tekrar yedi adet pıtırcık yapacağız. Şöyle bunu da göstereyim. Zaten çok kolay hanımlar, rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. yedi. Şöyle dibinden sabitleyip evet sabitliyorum. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle elinizle daha sonra ufak dokunuşlarla modelinizi düzgün bir hale getirin. Son olarak da hanımlar ütülediğiniz zaman gerçekten çok hoş bir duruşu var. Kesinlikle şu anki haline aldanıp da vazgeçeyim demeyin. Gerçekten yaptığınız zaman ve tek renk yazmalarda özellikle çok güzel bir duruşu var. Öyle diyeyim size. Daha önceden birkaç tek renk yazma yaptım. Gerçekten çok güzel bir duruşu var. Daha sonra video çekimini yapmaya karar verdim. Zaten sonra da sizlerle paylaştım. Evet. altı oldu. Son defa yapıyorum. Ve yedi. Bakın hanımlar, şöyle hafif dokunuşlarla elimizle düzelttiğimiz zaman modelimiz oturacaktır. Ee, göz zevkinizi bozmasın bu duruş. Gerçekten yaktığınız zaman, yani şu fazlalıkları aldığınız zaman ve ütülediğiniz zaman ne kadar güzel durduğunu göreceksiniz. Şimdi ben biraz daha ilerlettireyim modelimi. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Bu arada hafif bir ütüleyeyim derken yazmamı yaktım. Ufak bir kaza oldu. Ee, zaten model amaçlı kurmuş olduğum bir yazmaydı. Önemli değil. Ee, şimdi size yakından göstereyim hanımlar. Ben çok güzel ütülemedim. Çünkü ütü ayarlarım bayağı bir bozuktu. Yaktıkça yakıyordu. Bu yüzden e, hafif dokunuşlar yaptım. Siz daha özenli ütülerseniz modeliniz gerçekten daha güzel duracaktır. Böyle durduğuna aldanmayın. Gerçekten çok şık, e, kibar, çeyizlik için, çeyizlik düzen kızlar için geç, yani gayet de güzel, kibar ve şık bir model. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, şöyle bir yakından çekim yapayım. Dediğim gibi ben çok da güzel bir ütü yapmadım. Şöyle yan taraftan gösterelim. Siz daha güzel ütüleyip modelinizin daha güzel durmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.